Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava tadında şerbetli bir tatlı tarifim var. Ve şimdi hemen yapımına geçiyorum. Tencereme bir su bardağı sütümü alıyorum. Bir adet yumurta ilave ediyorum. Ve bir su bardağı sıvı yağ ilave edip karıştırıyorum. Malzemelerimi açıklama bölümünde yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve hemen ardından bir bardak nişasta ilave ediyorum. 3 bardak unum var. Ve bir paket kabartma tozumu da ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Son olarak bir su bardağı ceviz ilave edip tekrar yoğurmaya devam ettim. Ve hamurumu yağlamış olduğum dikdörtgen borcamıma bastırıyorum arkadaşlar. Şimdi şeklini veriyorum. Baklava dilimi şeklinde kesiyorum. Bayramda da arkadaşlar gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Ve bu şekilde dilimledikten sonra 180 derece fırında pişirmeye veriyorum. Ve ben bu arada şerbetimi hazırladım. Şerbetimin soğuk olması lazım. 3,5 bardak şeker, 3 bardak su ve 1-2 damla limonla şerbetimi hazırladım arkadaşlar. Bu arada tatlım kızardı. Tatlımın ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Ve soğuk olan şerbetimi tatlıma veriyorum. Ve bir saat dinlendirdikten sonra arkadaşlar servise hazır. Ve şimdi ben size dilimlerini de gösteriyorum. İnanılmaz lezzetli bir tatlı.
Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Yapan arkadaşlarımın eline sağlık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.